Bismillahirrahmanirrahim. yirmi beşinci ünitemizin konusu el-muarrafu, yani belirli yapılan, el-muarrafu isimler, bil elifi ve lam. Ne ile? Elif ve lam ile marife, belirli yapılan isimler. El kitabu fil hazeneti. Kitap raftadır. Sekadetil aceletu fin nehri. Dolmuş nehre düştü. İnkeserel misbah. Efendim lamba kırıldı. Ve gatil küretu fil hadikati. Top bahçeye gitti. Fazetil medresetu fis sibak. Okul yarışmayı kazandı. İzâ dehaletil elifu vel lamu ala ismin nekiretin. Elif ve lam belirsiz bir isme, ismin önüne eklendiği zaman cealethu marifeten, onu ne yapar? Belirli hale getirir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.